Evet, meclise karşı ayaklanmalar dedik arkadaşlar. Dört tür ayaklanma vardır. Meclise karşı dört tür ayaklanma. Dört tür ayaklanma vardır. Bir, İstanbul hükümetinin İstanbul hükümetinin organize ettiği İstanbul hükümetinin organize ettiği isyanlar. Başlığı altında kim birinci ayaklanmamız İstanbul hükümetinin organize ettiği isyanlar. Şimdi arkadaşlar, neden meclise karşı ayaklanma çıkartma gereği duymuştur İstanbul hükümeti? Hiçbir tarihi bilgiye sahip olmasak sadece yorumla empati yaparak şu cevabı mutlaka buluruz. Bir ülkede iki tane hükümet olabilir mi? Veya bir ülkede devlet gibi hareket eden iki yapı olabilir mi? Mümkün değil, olamaz. Peki olursa ne olur? Olursa ne olur? İki tane otorite varsa bir yerde çatışma kaçınılmazdır. Şimdi İstanbul'da İstanbul hükümeti diyor ki Anadolu'nun hakimi biziz, biz hüküm veririz. Ankara'da T B M M diyor ki Anadolu'nun hakimi biziz, biz hüküm veririz. Dolayısıyla iki tane hükümet varsa bu topraklarda çatışma kaçınılmazdır. İstanbul hükümeti bizzat ordularını alıp Ankara'ya ilerleyemiyor çünkü böyle bir ordusu yok. Neden? Mondros tarafında Mondros Ateşkes Antlaşması'yla terhis edildi bütün ordularımız. Kalanlar da zaten T B M M'nin çevresinde toplandı. İşte İstanbul hükümeti yeniden Damat Ferit yeniden Anadolu'ya hakim olabilmek, meclisin gücünü bitirebilmek için isyanlar çıkarttırmıştır ve bu isyanları bizzat İstanbul'dan desteklemiştir. Hangi isyanlardır bunlar? A diyoruz, Ahmet Anzavur isyanı. İki defa isyan eden bir Osmanlı subayıdır. Ahmet Anzavur bir Osmanlı subayıdır. Osmanlı subayıdır. Peki neden isyan etmiştir? İngilizler Çanakkale ve Marmara'daki etkinliğini arttırabilmek, T B M M ordusunun bölgeye dair hedeflerinden e, T B M M ordusunu uzaklaştırabilmek için Ahmet Anzavur'a destek vermiştir. Ahmet Anzavur'un kuvvetleriyle T B M M kuvvetleri Marmara bölgesi civarında ne yapmışlardır? Bolca çatışmışlardır. Diyoruz, diyoruz ki arkadaşlar, İngilizler Boğazlar üzerindeki Boğazlar üzerindeki egemenliklerini egemenliklerini devam ettirebilmek ettirebilmek adına bu isyanı desteklemişlerdir. Peki İstanbul hükümeti ne yapmıştır? Bizzat bu isyana silah ve ordu, asker vererek bu isyanı körüklemiştir. Arkadaşlar bu isyan Çerkez Ethem kuvvetleri tarafından bastırılmıştır. İkinci isyanımız Kuvayi İnzibatiye isyanı. Kuvayi İnzibatiye. Bu kaynaklarda bazen Kuvayi İnzibatiye adıyla geçmekte, bazen de Halifelik Ordusu, Halifelik Ordusu adıyla da geçmekte. Kuvayi İnzibatiye isyanı. Sizin burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Çeldirici olarak bazen Kuvayi Milliye'yi koyuyorlar Kuvayi İnzibatiye sorularına. Bakın Kuvayi Milliye milli kuvvetlerdir. T B M M'nin ordusunun temelini oluşturan askerlerdir. Ama Kuvayi İnzibatiye bizzat İstanbul hükümetinin emrindeki bir ordudur. Amacı T B M M'nin Batı Anadolu'daki ve Marmara bölgesi civarındaki üstünlüğüne son vermektir arkadaşlar. T B M M ordularının T B M M ordularının Marmara bölgesindeki etkinliğini etkinliğini sona erdirmek düşüncesidirler. Düşüncesi dedirler. Bu düşünceyle isyan etmişlerdir. Bu isyanı da nedir? T B M M orduları bastırmışlardır. Evet, İstanbul hükümetinin organize ettiği isyanlar bu ikisidir. Yani K P S S'de size şöyle sorular gelir. Aşağıdakilerden hangisi İstanbul hükümetinin organize ettiği isyanlardan biridir? A. Cemil Çeto isyanı, B. Bolu Düzce Hendek isyanı, C. Çerkez Ethem isyanı, E. Milli Aşireti isyanı, D. Milli Aşireti isyanı, E. Ahmet Anzavur isyanı. Ne yapıyor size? Bu beş tanesinden hangisi İstanbul hükümetinin bizzat organize ettiği isyanlardır şeklinde sorular geliyor. Son zamanlarda ise bu boğazlar üzerine çok vurgu yapıyor. Aşağıdaki isyanlardan hangisi diyor İngilizlerin boğazlardaki egemenliğini güçlendirmek adına çıkarılmış isyanlardandır. Bu iki isyandan birini cevap şıkkı olarak koyuyor ve sizin de seçmenizi istiyor. İkinci isyan türümüz Bizzat İngilizlerin İngilizlerin kışkırttığı isyanlar. Bizzat İngilizlerin kışkırttığı isyanlardır arkadaşlar. Nelerdir bunlar? Veya öncelikle sebebini görelim. Bu isyanlar neden çıkmıştır? İngilizlerin kışkırttığı isyanlar. Şimdi öncelikle şu bir gerçek arkadaşlar. Ee, bizim e, bu Kurtuluş Savaşı zamanında T B M M'nin en fazla meşgul olduğu meselelerden bir tanesi de isyanlardır. Bu isyanlar neden çıkmıştır? Öncelikle çok çeşitli sebepleri vardır ama öncelikle bu isyanların çıkmasının birinci sebebi dini hassasiyeti yüksek bir toplum vardır o dönemde ve maalesef cahil olan kısmı da pek çoktur. Bu meclis e, insanların üzerine İngilizler İstanbul'da esir halde bulunan ya da satın aldıkları din adamlarından fetvalar alarak e, tayyarelerle broşürler dağıttırmıştır. Ne yazmaktadır bu broşürlerde? Meclisin isyancı olduğu, halifeye karşı geldiği, Mustafa Kemal'in dinsiz olduğu, meclisin sosyalist komünist olduğu, dolayısıyla meclise destek vermenin münafıklık olduğunu anlatan fetvalar verilmiştir. Dolayısıyla bu fetvaları okuyanlar, dini hassasiyeti yüksek kesimler meclise dini çatışmadan dolayı, dini olarak güven duymamalarından dolayı destek vermemişler. Hatta meclisle de çatışmışlardır. İngilizlerin kışkırttığı isyanların birinci sebebi dini hassasiyeti yüksek kesimlerin dini hassasiyeti yüksek kesimlerin meclis aleyhine kışkırtılması. Ne diyor? Diyorlar ki işte meclis dinsizdir, isyancıdır. İkinci olarak Anadolu'da şöyle bir gerçek var. on yıldır neredeyse devlet yok. Devlet nerede? Devlet savaşta, meydanlarda. Peki kainat boşluk affeder mi? Etmez. Eğer siz bir yeri boş bırakırsanız başkaları doldurur. Söz gelimi Niğde. Niğde'de boşluk var. Niye bir boşluk var? Çünkü devlet yok. Ve oranın güçlü insanları devlet gibi hareket etmeye başlamışlar. İstediği gibi almışlar, istediği gibi satmışlar, istediğini asmışlar, istediğini kesmişler, rahatına bakmışlar ve orada çok ciddi bir rant elde etmeye başlamışlar. Onlar on yıl civarıdır o bölgede böyle rant elde etmişken siz ne yapıyorsunuz? Ankara'da bir meclis açıyorsunuz ve meclis geliyor Niğde'deki kan, e, menfaat çevrelerine diyor ki ey menfaat çevreleri, Ey gruplar, çeteler, aşiretler, artık istediğiniz gibi asamazsınız. İstediğiniz gibi kesemezsiniz. İstediğiniz gibi alamazsınız, istediğiniz gibi veremezsiniz. Niye? Çünkü artık ben geldim, benim dediklerimi yapmak zorundasınız. Bir. İki, askere gelmek zorundasınız. Ben benim ordumda hizmet etmek zorundasınız. Üçüncüsü, vergi vermek zorundasınız. Ne yapıyoruz? Hem onların rantını kesiyoruz, hem de onlara yükümlülük veriyoruz. Dolayısıyla bu insanlar meclisin emrine girmemek için meclisle çatışmaya gireceklerdir. Bu isyanların ikinci sebebi meclisin otoritesiyle o bölgedeki rant, rantı elde eden insanların, yani menfaat çevrelerinin menfaatlerinin çatışması. Meclisin otoritesi ile meclisin otoritesi ile menfaat çevrelerinin menfaat çevrelerinin otoritesinin çatışması. Menfaat çevrelerinin otoritesinin menfaatlerinin çatışması. Bir üçüncüsü, e, milli mücadelede kahramanımız çoktur ama hainlerimiz de vardır. Askerden kaçanlarımız vardır. Yerine yurduna dönemeyip de dağlarda taşlarda çete kurup işte kervanları soyanlarımız, mazlum halka zulmedenlerimiz vardır. Bunlar, bunlara meclis göz yummamaktadır. Bunları otorite altına almak istemektedir. Yeniden askeri nizama, askeri disiplin altına almak istemektedir. Peki bu asker kaçakları, yani firariler ordunun hizmetine girmek istemekteler midir? Hayır. Dolayısıyla çatışacaklardır mecliste, isyan çıkaracaklardır. Üçüncü sebebi diyoruz ki firarilerin orduya katılmak, firarilerin orduya katılmak istememesi. İşte bu sebeplerle arkadaşlar ne olacaktır? İngilizler halkı bu yolları kullanarak T B M M aleyhine isyan ettirecektir. Peki bu isyanlar nelerdir? Bu isyanlar hangileridir? Bunları görelim arkadaşlar. A diyoruz. A diyoruz. Bolu, Hendek, Düzce isyanları.
İngilizlerin kışkırttığı isyanların ilki. iki. Afyon B. Afyon Çopur Musa isyanı. C. Konya ayaklanması. Konya ayaklanması. D. Yozgat Çapanoğlu isyanı. Yozgat Çapanoğlu isyanı. E. Urfa Milli Aşireti isyanı. F. Mardin Ali Batı isyanı. G. Bitlis Koçgiri isyanı. Evet, bu isyanlar İngilizlerin kışkırttığı isyanlardır. Bunları mutlaka ezberlemeniz gerekiyor. Hangi isyanın hangi gruba ait olduğunu mutlaka ezberlemeniz gerekiyor. Kesinlikle bakın şunu iyi anlayın. Eğer isyanlardan, T B M M'ye karşı isyanlardan soru gelirse bu şekilde gelecek genel itibariyle. Aşağıdaki isyanlardan hangileri İngilizlerin kışkırttığı isyanlardan değildir? A. Bolu Hendek Düzce isyanı. B. Afyon Çopur Musa isyanı. C. Kuvayi İnzibatiye isyanı. D. Konya isyanı. E. Urfa Milli Aşireti isyanı. Hangisidir? Tabii ki Kuvayi İnzibatiye isyanı. Kuvayi İnzibatiye isyanı kimin çıkardığı isyandır? İstanbul hükümetinin bizzat organize ettiği isyandır. Arkadaşlar bu isyanların büyük çoğunluğunu Çerkez Ethem kuvvetleri bastırmıştır.